At dimezem sana, kardeş direm, kardeşimden yi. Başıma iş geldi, yoldaş direm, yoldaşımdan yi. Yaya adamın umudu olmaz. Akhalteke atları, İslamiyet'in doğuşuyla gelişmeye başlayan Arap at yetiştiriciliğini de önemli ölçüde etkiledi. O zamana kadar Arabistan'da at ender görülen bir hayvandı. Ulaşımda ve hatta savaşlarda bile develer kullanılmaktaydı. Yalnız Orta Asya'da ganimet olarak ele geçirilen atlar sayesinde Araplar güçlü süvari birlikleri kurarak kendi at yetiştirme geleneklerini başlatabildiler. Bugün olarak konuyla ilgili tarihsel olayları inceleyen Profesör Doktor V. Firsov'un Türkistan ve Türkistan'daki at cinsleri başlıklı çalışmasında dile getirilmiştir. Onun çalışmaları Profesör Doktor Witt, Lipping, Belenogov ve diğer ippologlar tarafından devam ettirildi. Bu çalışma sonucunda Yakın Doğu ve Kuzey Afrika uygarlıklarının başlangıçta atsız olduğu, atın buralara Doğu ülkelerinden getirildiği kanıtlandı. Asur, Babil ve Mısır atlarının izleri araştırmacıları Orta Asya'ya götürdü. Ayrıca Arap atlarının en eski at cinsi olmadığının ötesinde Doğu kökenli birçok cinsten daha genç olduğu da ortaya çıktı.
İslam dini ortaya çıktıktan sonra, yani Araplar İslam'ı kabul ettikten sonra İslam'ın yayılma sürecinde Ortaasya ve Horasan'a gelen Araplarla Türkler arasında uzun yüzyıllar çok çetin savaşlar yapıldı. İşte o dönemde ilk bu atları Arap orduları temin etmeye başladı. Kitlevi olarak. Yani İslamiyet'ten önce de Arap edebiyatında, cahiliye dönem şairlerinde atların adları geçmekte. Ama bunlar sürekli Doğu atları, yani Horasan ve Ortaasya atları olarak tarif edilmektedir. Ee, söz, benim söylediğim dönemde ise, yani sekizinci yüzyıldan itibaren artık e, yığınla bu atları Araplar elde etmeye başladılar ve o süvari orduların temelinde bu atlar kullanılmaya başladı. İşte o dönemden itibaren Arapların temasta olduğu bölge özellikle e, Mağrip bölgesi ve oradan İspanya'ya kadar İslam kültürü yayıldı. Akhalteke atları da bu kültürle beraber batıya kadar gitti. Akhalteke atları temel alınarak melezleştirme yöntemiyle elde edilen bu atlar Arap atı olarak biliniyor. Daha sonra İngiliz atının da ortaya çıkışı artık bir sonraki aşamada, yani on yedinci yüzyıldan itibaren Arap atlarıyla Diğer atların çiftleştirilmesi sonucu ortaya çıkıyor. Üç tane temelinde İngiliz atının ataları olabilen, ismi de bugün bilinen üç tane at var. Bunların bir tanesi Anadolu'dan temin edilmiş. Anadolu'dan Halep'e, oradan e, Avrupa'ya geçmiş. Diğeri Yemen bölgesinde temin edilmiş. Bir üçüncüsü ise doğrudan Türk ordusundan temin edilmiş. Ee, Osmanlı Macaristan bölgesindeki savaşların bir tanesinde bir süvari subay esir ediliyor atıyla beraber. İşte onun atı da İngiltere'ye götürülüyor ve bu üç at İngiliz atçılığının temelini oluşturmuştur. İngiliz atçılığı bu üç at üzerinde gelişmiştir. Bu konuda hem e, at çiftliklerinde tutulan şecereler var bildiğimiz atların soy kütüğü. Oralardan da bilgi elde edilebiliyor. Ayrıca bu konuda bir İngiliz yazarın yazdığı kitap da var. E, son bir yıl içinde Türkçe'ye de çevrildi kitap.
İngiliz safkan binek atları keza Traken, Hannover, Macar ve benzeri ünlü melez spor at cinslerinin oluşumunda büyük etkileri oldu. Fakat Türkmen atının etkisi hiçbir yerde Rusya'daki kadar derin olmamıştır. Büyük kontların ve çarın ahırlarında ve at çiftliklerinde çok sayıda Akhalteke beslenmekte, bu atları ele geçirmek için seferler düzenlenmekteydi. on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıllar boyunca Rusya at haralarında en önemli ıslah edici cins olarak Ahaltekeler yer almaktaydı.
Hem Mezopotamya bölgesi için hem Anadolu'da at biliniyor ama yerli bir hayvan değildir. Yerli bir hayvan olsa kendine özgü bir ismi olacak. Bunun doğudan getirildiği atın tanımında bile vurgulanıyor. Aynı şey Mısır, Mısır kültürü için geçerli. Mısır'ı milattan önce bin yedi yüzlü yıllarda Hiksoslar işgal ettiler ve atı ilk onlar getirdiler. Hiksosların getirdiği atlar savaş arabalarına koşulmuş haldeydi. O dönemde ister Sümer, ister Hitit, ister Mısır'da olsun at binilmiyordu. Sadece e, e, ulaşımda ve savaş halinde savaş arabalarında kullanılıyordu. Ulaşımda da arabaya koşularak kullanılıyordu. Atın e, ilk binildiği, ki atın binilmesi için bir sürü şey lazım. Yani binit olarak kullanılacak hayvan için bir sürü araç gerek gerekir. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi dizgin, dizgin ve gem. Bir de eğerdir. Gem sadece metalden yapılıyor. Ve ilk gemlerin Güney Sibirya'da, yani günümüz Altay bölgesinde bulunduğu bir gerçektir.
Üzengi milattan önceki son yüzyıllarda, yani milattan önce üçüncü, ikinci yüzyılda ortaya çıkmaya başlar.
Onlar gerçekten şaşırtıcı hareketler yapabilirler, ayaklarının açılımı çok geniştir. Bu at geniş çukurları binicisine hissettirmeden atlayabilir. Bu at büyük engelleri, duvarları, çukurları ve geniş su arklarını, kenarlarındaki dolgular dahil tek sıçrayışta süzülerek ve binicisine hemen hemen hiç hissettirmeden aşabiliyor. Onlar dünyadaki tüm at cinsleri arasında en iyi yürüyüşe, hafif ve hoş hareketlere sahip atlardır. Onlar öylesine uysallar ki pek cesur olmayan bayanlar bile bu atlara binebilirler.